Değerli basın emekçileri, sendikamızın BES-AR Araştırma Merkezi tarafından hesaplanan 2025 yılı Ocak ayı enflasyon verilerini bilgilerinize sunuyoruz. BES-AR Araştırma Merkezimiz tarafından yapılan hesaplamaya göre 2025 yılının Ocak ayı enflasyonu bir önceki aya göre %5.80, bir önceki yılın aynı ayına göre ise %60.51 olarak gerçekleşmiştir. Sendikamızın yaptığı hesaplamalara göre 2025 yılında biz kamu emekçilerine verilen %6'lık zamın 5.80'i enflasyon yoluyla elimizden alınmış, elimizde sadece 0.2 oranında bir gelir kalmıştır. Değerli basın emekçileri, 2025 yılında TÜİK enflasyon politikalarını değiştirmemiştir. TÜİK 2025 yılına girerken enflasyon sepetindeki harcamaların ağırlıklarını değiştirmiş, hane halkının tüketim sepetinde olmayan ürünleri sepetine eklemiştir. 2025 yılında başında iktidar biz kamu emekçilerine %11.54, emeklilere %15.73 ve asgari ücretlilere ise %30 oranında zam yapmıştı. İktidarın kamu alacakları başta olmak üzere vergi ve harçlara yapmış olduğu %44.93 zamla birlikte piyasaya olağanüstü zamlar gelmiş ve kamu emekçileri, emekliler ve asgari ücretler daha yılın ilk 2-3 günde verilen zammın gelir kaybına uğramışlardır. Bizler 30 Kasım'da Ankara Tandoğan Meydanı'nda bütçe hakkının kullanılmasına ilişkin yaptığımız mitingle bütçeden bizlere daha fazla kaynak ayrılmasını talep ettik ve aynı taleple 13 Ocak'ta yaptığımız iş bırakmayla bizleri yoksullaştıran bu kemer sıkma politikalarını kabul etmeyeceğimizi ve bu yoksulluk politikalarına karşı direneceğimizi ifade ettik. Buradan bir kez daha başta kamu emekçileri alanda örgütlü bulunan sendikalar olmak üzere işçi sendikalarını ve emekli sendikalarını iktidar tarafından bizlere dayatılan bu kemer sıkma politikalarına karşı birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz.